Evet, bugün sizlerle beraber Xbox Series X testlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber S S D hızını mı konuşacağız? Hayır. Quick Resume'a mı bakacağız? Yine hayır. Bugün sizlerle beraber Xbox Series X'in üst fanında pinpon topu <laughs> uçurmaya çalışacağız. <laughs> Evet, böyle şeyleri yapıyoruz. Ee, geçtiğimiz aylarda mı, yıllarda mı, yani bir süre önce Xbox Series X'in fanının hava çıkışının pinpon topu uçurduğuna dair belli başlı söylemler, belli başlı efsaneler vardı. Hadi gelin biz de madem bir Series X edindik, böyle absürt şeyler denemek bize düşüyor tabii ki. Özellikle Forza Horizon dördü açtım. Birazcık dolaştım böyle hani alet ısınsın, hava versin diye ama çok fazla da hani alet zorlanmıyor. Güçlü bir alet. Hani Forza Horizon dört için beş yoktu, dördü açtım ama yine de sıcak hava üflüyor. Bakalım, pinpon topumuzu elimize aldık ve o efsane testi o zaman sizlerle beraber denemeye bakıyoruz. Bakalım ne olacak. Şöyle bırakıyorum. Evet. <laughs> Evet. Çalışmadı. <laughs> Evet, maalesef. Ee, yalanmış. Ama şöyle bir şey var. Bakın burada siz de görmüşsünüz. Buraya birkaç parça peçete getirdim. Ee, çok hafif şeyleri şu şekilde. Bakın büyü değil. Bu büyü değil. Görüyor musunuz? Büyü değil, sihir değil. Sadece Anıl Keskinbaş kanalında görürsünüz böyle şeyleri. Ya. Uçan peçete. Xbox Series X belki bir pinpon topu uçuramıyor. Ama peçete uçuruyor. Yalan değil, sihir değil. Büyü hiç değil. Bizde her şey gerçek. Peçete uçurabiliyor. İşte bu da benim kendi testlerimle. Hani eğer bir Series X alırsanız belki pinpon topu uçuramazsınız ama şu şekilde Matrix tarzında e, artık ne dersin, Doctor Strange tadında peçete uçurabilirsiniz. Peçeteler gitti. Evet. Bu kadar böyle <laughs> videoydu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir yani. Kafanızdaki sorular silinmiştir. Hava üflüyor yani, evet. Ama pinpon top biraz ağır geliyor. Yani evet, evet, hoşçakalın.